Muhterem Müslümanlar, süremiz doluyor. Ayeti celileyi bitireyim. Allah Teala devamında buyuruyor ki وَاصْطَبِرْ لِعِبَادَتِهِ ve Allah'a ibadette sabırlı ol. Bakın muhterem Müslümanlar, sabır sadece başımıza gelen bela ve musibetler karşısında gösterdiğimiz tavır değildir. O da bir sabırdır ama bir tek o değildir. Hani biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dostlarıyla beraber yürürken bir hanımefendi mezar başında ağlıyor. Peygamberimiz o hanımefendiyi görüyor. Diyor ki hanımefendi sabırlı olun diyor. Kadın derdinin büyüklüğünden Peygamberimizi sesinden tanımıyor. Ve diyor ki böyle mezar başında ağlıyor. Sen diyor bana ne akıl veriyorsun hani? Git başımdan der gibi bir tavır takınıyor Peygamberimize. Peygamberimiz hiçbir şey demiyor. Yoluna devam ediyor. Arkadan gelen Peygamberimizin dostları sahabe-i kiram hanımefendiye diyorlar ki niye böyle söyledin? O Allah'ın Resulüydü. O senin hissiyatını anlamaya çalıştı ve seni irşad etmek için böyle söyledi. Deyince hanımefendi anlıyor. Hemen gidiyor arkasından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan özür dilemek için. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun özrünü kabul ediyor ve şöyle buyuruyor. Es-sabru inde sadmetil ula. Sabır musibet başa ilk geldiğinde gösterilen tavırdır. Yani sabır geldi, ağlanıp, vahlanıp,